Son günlerde Donald Trump'ın Rusya hakkındaki söylemleri bir kademe arttı. Rusya, bence yaptıkları iğrenç. Amerika Birleşik Devletleri özel temsilcisi Steve Witkoff, ateşkes konusunda bizzat Putin'le görüşmek için Kremlin'e gitti. Ama görünen o ki bu görüşmeler iyi gitmedi. Çünkü Steve Witkoff Kremlin'den ayrıldıktan sadece birkaç saat sonra Trump Hindistan'a Rusya'dan petrol aldığı ve Rus savaş makinesini desteklediği için ek yüzde yirmi beş gümrük vergisi koydu. Putin, petrol gelirlerinin kesilmesini göze alamayacağını biliyordu, bu net. Ve bu yüzden bu gümrük vergilerini geciktirmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ama görünüşe göre başarısız oldu. Putin'in ordusunu nasıl etkilediğine dair daha fazla ayrıntı ve müzakerelerin nasıl geçtiğine değineceğiz.
Peki neredeyiz? Biliyoruz ki Rusya tek ürünlü bir ekonomi. Marta, bu petrol ile ilgili daha az ölçüde de gazla. Ve biliyoruz ki bu büyük ülkeler Putin'e yardımcı olan indirimli fiyatlarla bunu satın alıyorlar. Putin savaş ekonomisine geçiyor. Ve bu da demek oluyor ki neredeyse tüm kaynaklarını tamamen olmasa da savaş için gerekli malzemelere ayırıyor. Eğer bu gelir dramatik bir şekilde azalmaya başlarsa, ki azalacak, hemen olmasa da zamanla azalacak, o gelir savaşta kendini sürdürebilmesi için ihtiyaç duyduğu ürünleri üretmesine yetmeyecek. Ve bu büyük bir sorun.
Donald Trump bu sabah bir başkanlık kararnamesi imzaladı. Ve işte söylediği şey, Başkan Donald Trump, Hindistan'ın Rusya Federasyonu'ndan doğrudan ya da dolaylı olarak petrol ithal etmesi nedeniyle ek yüzde yirmi beş gümrük vergisi getiren bir başkanlık kararnamesi imzaladı. Kararname ayrıca petrolün menşeinin makul şekilde Rusya'ya kadar izlenebildiği aracı ya da üçüncü ülkeler üzerinden Rus petrolü ithal ettiği tespit edilen diğer ülkelere de benzer bir gümrük vergisinin uygulanabileceğini belirtiyor. İki önemli nokta var. Birkaç gün önce Başkan Donald Trump, Rusya'ya ateşkese varması için on günlük ultimatom verdi. Aksi halde sonuçlarının olacağını belirtti. Ve o son tarih henüz gelmedi. Aslında o son tarih Cuma günü. Toplantıdan hemen sonra yüzde yirmi beşlik gümrük vergisinin gelmesi, toplantının Başkan Donald Trump'ın umduğu gibi gitmediğini gösteriyor. Bu, Donald Trump'ın blöf yapmadığını Rusya'ya gösteren bir sinyal, savaş makinesini destekleyen ülkelerin peşine düşülecek. Hindistan, Rus petrolü satın alarak Rusya'nın savaş çabalarına önemli bir destek sağlıyor. Hindistan, Rusya'nın ham petrol ihracatının yaklaşık yüzde otuz sekizini satın alıyor, ancak en büyüğü Çin. Yani önümüzdeki iki gün içinde belki de Çin gibi ülkeler için daha fazla gümrük vergisi getirildiğini görebiliriz. Çin, Rus ham petrolünün bir numaralı alıcısı. Ayrıca Brezilya, Türkiye ve hatta bazı Avrupa ülkeleri gibi hala Rus enerjisi satın alan ülkeler için de yeni vergiler gelebilir, Rusya yaptırımlarla karşı karşıya olmasına rağmen.
İkinci önemli nokta, Hindistan, Başkan Donald Trump'ın herhangi bir ülkeye uyguladığı en yüksek vergilerden biri olan toplamda yüzde ellilik bir gümrük vergisi ile karşı karşıya. Bunun sebebi Hindistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine yüksek gümrük vergisi uygulaması. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hindistan'a uyguladığı yüzde elli vergi, Hindistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine uyguladığı gümrük vergisi ve Rus petrolü satın almasına bir karşılık niteliğinde. Ve bu yüzden Hindistan toplamda yüzde elli gümrük vergisi ile karşı karşıya. Burada Başkan Trump dün sabah C N B C'de bunu açıklıyor. Devam etmeden önce beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Bu durum videolarımızın daha çok kişiye erişmesini sağlıyor.
Hindistan'la açıkladıkları en son anlaşma konusunda, özellikle ticaret anlaşması ile ilgili olarak bundan rahatsızsınız.
Çünkü onlar
Rus petrolü satın alıyorlar. Biden yönetimi Rus petrolüne yaptırım uyguladı. Ancak Hindistan ve Çin'in bu petrolü almasını kabullendi. Çünkü petrol fiyatlarının artması ve benzin istasyonlarındaki fiyatların yükselmesinden endişeleniyorlardı. Sizce bu konuda Rusları durdurmak mı daha önemli yoksa petrol fiyatları konusunda endişelenmek mi?
Rekor seviyelerde sondaj yaptığımız için fiyatlar konusunda endişeli değilim. Hindistan'la ilgili insanların söylemekten hoşlanmadığı şey şu ki onlar en yüksek gümrük vergisine sahip ülke. Herkesten daha yüksek gümrük vergileri var. Hindistan'la çok az iş yapıyoruz çünkü onların vergileri çok yüksek. Hindistan iyi bir ticaret ortağı olmadı çünkü onlar bizimle çok iş yapıyor ama biz onlarla yapamıyoruz. Yani yüzde yirmi beşte anlaştık ama bence önümüzdeki yirmi dört saat içinde bunu çok daha fazla artıracağım. Çünkü Rus petrolü alıyorlar, savaş makinesini besliyorlar. Bunu yaparlarsa ben burada olmayacağım.
E, Birçok anlaşma imzalandı. Hindistan'ın yakın olduğunu düşünmüştüm. Orada sorunun ne olduğunu bilmiyorum Bay Başkan. Hadi zamanımız kısıtlı, konuşalım.
Hindistan'la ilgili sorun tarifelerin aşırı yüksek olması. Hindistan tarihteki en yüksek tarifelerle başladı diyebilirim. Bize sıfır tarife verecekler ve
Çin'in içeri girmesine izin verilecek fakat bu olumlu bir gelişme değil.
petrol ile yaptıkları yeterli değil.
İşlerin karmaşıklaştığı nokta tam da burası, hele benim gibi takip edenler için. Ama Hint hükümeti Rus petrolü almaya devam edeceklerini söylüyor. Ama Trump'ın ultimatomu birkaç gün önce açıklandığında aslında Rus petrolü satın alan Hintli şirketler gerçekten de Rus petrolü almayı bıraktı. Hindistan kıyılarında petrolü teslim etmek için bekleyen çok sayıda Rus tankeri vardı ancak hepsi duraklatıldı. Onlara verilen mesaj şuydu: buraya Rus petrolü taşıyan gemiler yanaşamaz. Ultimatom açıklandığında birçok Hint devlet petrol şirketinin Birleşik Arap Emirlikleri, Orta Doğu ve Amerika Birleşik Devletleri'den petrol satın aldığı görüldü. Bu olumlu bir işaret gibiydi. Ancak Hintli yetkililerin açıklamalarına göre Rusya ile dostluklarından vazgeçmek istemiyorlar.
Ya da belki de mesele sadece dostluk değildir, belki de karlarından vazgeçmek istemiyorlardır. Çünkü Hindistan'ın tüm bu süre boyunca izlediği yol Rus petrolünü büyük bir indirimle satın almaktı. Rusya, üzerindeki yoğun yaptırımlar nedeniyle sadece Hindistan, Çin ve birkaç ülkeye satış yapabiliyordu. Ama Hindistan ve Çin bu durumdan faydalanıyordu. Petrolü büyük bir indirimle satın alıyorlardı. Petrolü rafine ediyorlar ve ardından Avrupa ülkelerine, batılı ülkelere büyük bir karla temel olarak piyasa fiyatından satıyorlardı. Yani savaştan haksız bir şekilde büyük karlar elde ediyorlardı. Bir nevi savaştan faydalanıyorlardı. Hindistan'ın Rus petrolünden vazgeçmek istememesinin sebebi bu olabilir. Gelişmeleri göreceğiz. Umarım müzakereler gerçekleşir ve Hindistan Rus petrolü almayı bırakır. Ama diğer taraftan bakarsak bu Putin'in göze alamayacağı bir şey. Çünkü petrol gelirleri temelde bu savaşı finanse eden tek şey. Bu yüzden Witkoff Kremlin'deki müzakereler için Moskova'ya inmeden önce bile Putin, müzakereye istekli olduğuna dair bazı işaretler veriyordu. Bu gelen tarifeyi mümkün olduğunca geciktirmeye istekli. Çünkü Putin hala cephe hattında kazandığına inanıyor. Yani petrol gelirleri tükenmeden savaşı mümkün olduğunca uzun süre sürdürmek istiyor. Ve bu amaçla aslında Bloomberg'den oldukça ilginç bir rapor aldık. Bu raporda Rusya'nın Ukrayna'ya bir hava ateşkesi teklif etmeyi düşündüğü belirtiliyordu. Çünkü temelde Trump'ın tarifesini mümkün olduğunca ertelemek istiyorlardı. Şimdi eğer bilmiyorsanız bu aslında Başkan Trump'ın birkaç ay önce önerdiği bir şeydi ve Ukrayna buna koşulsuz olarak kabul etti. Ukrayna, Rus rafinerilerine, fabrikalarına veya benzeri hiçbir şeye saldırmayacaklarını ve bunu yapmaktan memnun olduklarını belirtti. Putin, Trump ile yaptığı görüşmede hava ateşkesi konusunda anlaştıklarını belirtti. Fakat görüşmeden birkaç saat sonra Ukrayna'ya saldırıya geçti. Ukrayna, rafinerilerine, enerji altyapısına ve alışveriş merkezlerine insansız hava araçları göndermeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri ile saldırmayacağı konusunda anlaştıktan iki saat sonra sivillere saldırıyordu. Başkan Trump, iki tarafın da konuşmasını istediği için o zamanlar bu ateşkes önerisini ortaya atıyordu. Her iki taraftan da otuz günlük ateşkes istiyordu fakat Rusya bunu kabul etmedi. Sonuç olarak talebini azalttı. Şöyle dedi, tamam bir hava ateşkesi üzerinde anlaşalım ve siz de müzakere edin. Ve hava ateşkesi ilan edildikten sonraki otuz gün içinde siz bu savaşı durdurabilecek uzun vadeli bir barış anlaşması üzerinde anlaşmaya varın. Ve Ukrayna bunların hepsini kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm taleplerini koşulsuz olarak kabul ediyorlardı. Diğer taraftan Rusya'nın çok fazla şartı olması barış istemediği izlenimini uyandırıyordu ve savaşın devam etmesini istiyorlardı. Şimdi de aynı durum söz konusu. Rusya, müttefiklerine yapılan baskının ekonomisine ciddi zarar vereceğinin farkında ve bu yüzden bu tarifeyi mümkün olduğunca geciktirmek için bu hava ateşkesini bir çözüm olarak sunuyorlar.
Hava ateşkesi, Batı'nın savaşa olan ilgisini azaltacak. Şüphesiz sivil hayatları kurtaracak olsa da aynı zamanda Rusya'nın cephede ilerlemesi ve daha az sansür ve dikkatle maksimalist hedeflere ulaşmaya çalışması için de bir örtü olacak. Bu bir taviz değil, bir oyalama taktiği. Harika bir nokta. Ve birçok insanın düşünmediği bir diğer noktada son iki ayda Ukrayna'nın Rus lojistiğine saldırma konusunda gerçekten çok iyi hale gelmiş olması. Ukrayna, Rus hava savunmasındaki zafiyetleri tespit etme ve cephedeki Rus askerlerinin ihtiyaç duyduğu fabrikalara, demir yollarına ve hava yakıtlarına saldırmada uzmanlaştı. Rusya'nın hava ateşkesi istemesinin sebebi Ukrayna'nın en büyük avantajlarından birini ortadan kaldırmak. Bu, Rusya'nın yaşadığı şu baş ağrısını ortadan kaldırıyor. Ukrayna'nın insansız hava araçları bir fabrikayı bir gecede yok edebiliyor. Ukrayna'nın insansız hava araçları Rusya tüm ülkesini hava savunmalarıyla koruyamadığı için yüz milyonlarca dolar değerindeki jetleri yok edebiliyor. Bu sebeple böyle bir dönemde ateşkes ve uzun vadeli barışa dair net bir taahhüt olmaksızın hava ateşkesi yapmak mantıksız. Bu bir taviz değil, Ukrayna'nın yararına olacak bir şey de değil. Aslında uzun vadede Ukraynalı sivillere zarar verecek bir şey olacak. Putin hala Rusya'nın kazandığına inanıyor ve Cuma gününden önce Trump'ın ateşkes ultimatumunu kabul etmesi beklenmemekte. Putin, Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'un tamamının kontrolünü istiyor. Putin, Trump'ı kızdırmadan hedeflerine ulaşmaya çalışacak. Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarını aşılabilir buluyor. üç virgül beş yıllık savaşın ardından üç yüz milyar dolarlık rezerv hala dondurulmuş durumda. Rusya'ya yapılan doğrudan yabancı yatırım yüzde altmış üç düştü. Ancak Rusya'nın savaş ekonomisi sürüyor. Kuzey Kore mühimmatı ve Çin bileşenleri savaş makinesini çalışır durumda tutuyor. Rus yetkililer Donald Trump'ın ultimatumunu bir blöf olarak görüyor. Çin ve Hindistan'a vurmak petrol fiyatlarını yükseltebilir, Amerika Birleşik Devletleri'nin ittifaklarını zorlayabilir ve kendi ekonomisine zarar verebilir. Moskova, Trump'ın bu riski alacağından şüphe duyuyor. Donald Trump Mart ayında özel olarak büyük tavizler teklif etti ve bunları okuduğumda şok oldum. Yaptırımların kaldırılması, Kırım'ın ve işgal altındaki toprakların tanınması karşılığında ateşkes teklif edildi ancak Vladimir Putin reddetti. Vladimir Putin bunu reddettiğinde neyin şok edici olduğunu biliyor musunuz? J D Vance, yönetimdeki en izoleci üyelerden biri ve muhtemelen seçimden önce Ukrayna hakkında yaptığı yorumları duymuşsunuzdur. Ve çıkıp Rusya'nın istediklerinin mantıksız olduğunu söyledi.
J D Vance fikrini değiştirdi çünkü Putin çok inatçıydı. Bence Amerika Birleşik Devletleri vermememiz gereken şeylerden vazgeçmeye hazırdı ve buna rağmen Putin reddetti. Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'yı Rusya'nın henüz işgal etmediği topraklardan vazgeçmeye ikna etmesini istedi. Rus ordusunun şu anda kontrol etmediği topraklardan vazgeçmesini istiyordu. Ve o noktada bence Trump'ın Rusya'ya bakış açısı değişmeye başladı. Çünkü Trump, Putin'in barış istemediğini ve aslında bu savaşta barış istemeyen tek kişinin Putin olduğunu fark etti. Ukrayna barışa istekli. Hatta Ukrayna'nın şu anda Rusya'nın kontrol ettiği topraklardan vazgeçmeye istekli olduğunu öğrendik. Bunu resmi olarak tanımayacaklar. Ancak şu anda mevcut olan cephe hatlarında bir ateşkesten memnunlar. Ama Vladimir Putin bunu istemiyor. Vladimir Putin daha fazlasını istiyor. Vladimir Putin tüm Ukrayna'yı istiyor. Putin savaş alanını belirleyici faktör olarak görüyor. Rus ordusu Temmuz'da beş yüz kilometre kazandı. Kremlin kaynakları ordunun ve halkın şu anda bir duraksamayı anlayamayacağını belirtiyor. Ancak Ocak iki bin yirmi dörtten bu yana Rusya'nın toplam kazancı beş bin kilometre karenin altında. Bu da Ukrayna'nın yüzde birinden daha az. Bu hızla giderse Putin'in tüm Ukrayna'yı ele geçirmesi iki yüz yıl sürer. Putin, Ukrayna ile düşük seviyeli barış görüşmelerini taviz vermeden Trump'a açık olduğunu göstermek için kullanıyor. Mayıs ayından bu yana aslında üç kez, bugünkü görüşmeleri de sayarsak beş kez gerçekleşen görüşmeler oldu. Ancak bunlar sadece insani değişimlere odaklanıyor. Ateşkes şartlarında ilerleme sağlanamadı. Şimdi burada ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü eminim bazılarınız merak ediyordur. Putin neden savaşı kazandığını düşünüyor? Ukrayna'nın neden daha fazla toprak ele geçirebileceğini düşünüyor? Amerika Birleşik Devletleri baskısına boyun eğiyormuş gibi görünmek istememesi ana nedenlerden biri. Ama burada rol oynayabilecek ikinci bir nokta da var. Bunu Jason J. Smart'tan öğrendim. Kanalını takip etmiyorsanız mutlaka göz atın derim. Ama o, Putin'in etrafındaki insanların ondan o kadar korktuğundan bahsediyor ki, ona bilgi veriyorlar ki iç çevrede kalabilsinler. Bundan kastettiğim şey şu, temelde Putin internet kullanmıyor, bilgi almasının başka bir yolu yok. Cep telefonu kullanmıyor çünkü birinin onu hackleyebileceğinden, birinin patlatabileceğinden ya da buna benzer bir şey olabileceğinden paranoyak. Yani tüm bu bilgileri Federalnaya Sluzhba Bezopasnosti ajanlarından ve yakın çevresinden alıyor fakat onlar ona kötü haberleri aktarmıyorlar. Ona yalnızca iyi haberler veriliyor ve Rusya'nın cephedeki başarıları her zaman abartılıyor. Bu, Rus ordusunun başarıyı ikiye katlamak için ilerlemeyi sürdürmek istediği anlamına geliyor. Ve bunun üzerine tarifelerin Rus ekonomisine ne kadar zarar verebileceğini, Rus ekonomisinin bu savaş benzeri harcamaları ne kadar süre sürdürebileceğini gerçekten öğrenmiyor.
Ve Rusya'nın tüm ekonomisini sadece bu savaşa odaklanacak şekilde yeniden yönlendirmesi gerçekten akıl almaz bir şey. Şirketler insanların ihtiyaç duyduğu şeyleri üretmekten vazgeçiyor. Ekmek şirketleri artık ekmek üretmiyor, ekmek kıtlığı olmasına rağmen. Rusya'da gıda kıtlığı nedeniyle ekmek fiyatları yükselişte. Ekmek kıtlığı o kadar kötü ki artık bir dilim ekmek satıyorlar, avuç içi kadar küçük bir dilim ve bunu plastik ambalajda tek tek satıyorlar. Ekmek talebi aşırı derecede arttı ancak arz yetersiz kalıyor. Durum oldukça kötü. Rus fırınlarının enflasyon ve benzeri nedenlerle işlerini yeniden yönlendirip devlet sözleşmelerine odaklanmaları da bunun arkasındaki sebeplerden biri. Rus fırınları ekmek kıtlığına rağmen tam anlamıyla ekmek yerine drone üretiyor. İşte Rus medyasından birinin bununla ilgili haberi gerçekten de gülünç.
Kim düşünebilirdi ki bu küçücük drone kopterleri?
Kim düşünebilirdi ki bu küçücük drone kopterleri modern savaş taktiklerini bu kadar değiştirecek? Sözde Ukrayna karşı taarruzunun başarısız olmasında önemli bir rol oynadılar. Tank mürettebatları bile bu oyuncakları dikkate almak zorunda. Gönüllü teröristler bize yardım etmeyi kabul etti. Teröristler hayatta kalacak mı? Göreceğiz. Teröristimiz parlak renkli ruj sürüyor ama gerçekten Avrupalılar için bu kabul edilebilir. Druid, ben partizanım. Her şey hazır. Hadi gidelim.
Başlamak gerekiyor.
O uçuyor. Hedefi vurdu mu? Kesinlikle. Bu dronların asıl amacı budur.
Anlayasınız diye söylüyorum. Bu dronlar tam olarak bunun için tasarlandı.
B K neredeyse bir buçuk kilo trotil taşıdı.
Bacus neredeyse bir buçuk kilo trinitrotoluen taşıdı. Bu fazlasıyla yeterli oldu. İşte başlıyoruz. Bakın. İşte bizim teraskimiz. Makyajı bozulmamış.
Vuruş sayısı. Kırık nefes borusu.
Vuruş sayısı çok fazla. Nefes borusu kesilmiş, hayatta kalması mümkün değil. Tambov'un fırını hemen drone üretmeye başladı. Sovyet zamanlarında neredeyse tüm fabrikalar çift amaçlıydı. Dün makarna yapıyorlardı. Bugün mermi yapıyorlar. Burada da aynı şey geçerli. Ne isterseniz alabilirsiniz. Ekmek ya da drone. Taze ekmek gibi kokuyorlar. Düşünsene.
Rusya'da Sovyet tarzı bir ekonomik çöküşle birlikte gıda kıtlığı geliyor. Yüksek enflasyon ortasında Rusya temel gıdalarda fiyat sınırlaması yapmaya hazırlanıyor. Analistlere göre bu, kıtlık, uzun kuyruklar ve halkın memnuniyetsizliğine yol açabilecek komuta ekonomisine geçişin sinyali. Bir fırın veya fabrika sahibiyseniz ve Rusya size ürününü kar ederek satamazsın diyorsa şimdi mantıklı geliyor. Maliyetler artsa da ürünü bu fiyattan satmalısın. Öte yandan Rus hükümeti drone üreticilerine ihtiyaçları olan her şeyi ödeme sözü veriyor. Ordunun yanında durman halinde bankaların sana kredi vermesini sağlayacak ve ihtiyaç duyduğun tüm desteği sunacağız. Ancak farklı bir iş yapmak istersen bunu senin için daha da zorlaştıracağız. Rus ekonomisinin geleceğini tahmin edebilirsin. Fırınlarda askeri ihtiyaçlara daha fazla, insanların ihtiyaçlarına ise daha az önem verildiğini görebiliyoruz. Bu tamamen temel ekonomi bilgisidir. Ne yazık ki Rusya'daki Sovyet tarzı ekonomistlerin bunun farkında olmadığı anlaşılıyor.